Nasılsınız? Genel Müdürüm hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ar-Ge ve yenilik kapasitesini artırma ve sektörel kümelenme programına hoş geldiniz. Öncelikle globalleşen dünyada kendi imkanlarıyla rekabet etmeye çalışan KOBİ'lerimizin kümelenmeden başarı elde etmelerinin zor olduğu bir dönemdeyiz. Kümelenme programının amacı Türk sanayisinin rekabet edilebilirliğinin ve verimliliğinin yükseltilerek dünya ihracatında daha fazla pay alma, ağırlıklı olarak yüksek teknoloji ürünlerinin üretildiği, nitelikli iş gücüne sahip, çevreye ve topluma duyarlı bir sanayi yapısına dönüşümünü hızlandırmak için belirli bir rekabet edebilirlik ve sürdürülebilirlik potansiyeli taşıyan ulusal düzeyde önemi haiz ve ağırlıklı olarak imalat sanayinde faaliyet gösteren kümelenme teşebbüslerini desteklemektedir. Küme, basit bir şekilde istihdam büyüklüklerine bakılmadan coğrafi yakınlıklarından ve bağlılıklarından dolayı sinerji oluşturabilen firma yoğunluklarını temsil etmektedir. Değerli katılımcılar, Niğde Organize Sanayi Bölgesi'nin arazisi dört yüz altı hektar olup yüz ölçümleri dört bin beş yüz metrekare ile yüz altmış dört bin metrekare arasında değişen yüz on dört sanayi parseli mevcuttur. Niğde Organize Sanayi Bölgesi genişleme çalışmaları da devam etmektedir. yüz beş hektarlık ikinci tescil alanın yer seçimi de yapılmıştır. Niğde Organize Sanayi Bölgesi'nin toplam alanı dört milyon altmış dört bin metrekaredir. Bölgede seksen beş sanayi tesisi toplam dört bin beş yüz çalışanı ile faaliyetlerini sürdürmektedir. Ayrıca on tesis inşaat aşamasında, on üç tesis proje aşamasındadır. altı parselimiz de henüz tahsisi yapılmamıştır, sanayici beklenmektedir. seksen beş sanayi parseli üzerinde faaliyet gösteren firmaları sektörel dağılımlara göre bakıldığında yirmi bir teks-, yirmi bir parselde tekstil, on altı parsel